Kapatmaya kimsenin ama kimsenin gücü yetmeyecektir. Bugün bizi kuvvetlendikçe budanan, zayıfladıkça da sulanan bir ağaç misali görme gafletinde olanlara ya da başka deyişle ayağa kalkmayacak kadar destekle, yere düşmeyecek kadar da köstekle politikası uygulamaya çalışan maalesef iç ve dış düşmanlarımıza, Atatürk'ü, Gazi'yi mazi yapma çalışmalarında bulunanlara bir tek şey söyleyeceğim. Hiç heveslenmeyin. Çünkü dünya durdukça bu sahnede başrolde hep aynı isim olacak. Mustafa Kemal Atatürk. Beni davet eden BAL-GÖÇ Başkanım, üyeleri ve özellikle BAL-GÖÇ Kadın Kollarına ve e, özellikle Sayın Şefime, or, e, Sayın Şefim sağ olun, e, sanatçı arkadaşlarım ve korodaki çok müstesna sanatçılarımıza çok çok teşekkür ediyor. Ve hepimizin yolu ve alnı daima açık olsun dileklerime saygı.
Alemin Türkleri bayrak açmış bekliyor. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı, düşman üstüne.
Programımız burada son buluyor. Umarım e, Atatürk'ümüzü en iyi şekilde sizlere anlatmaya çalıştı İlknur Hanım. E, ve keyifle bir program izlediniz umuyorum. Hepinizin ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Ben en sonunda gerçekten çok duygulandım. Ağlamamak için kendimi çok zor tuttum. Çok sağ olun, teşekkürler geldiğiniz için. Şimdi e, İlknur Hanım'a ve e, şefimiz Elvan Hanım'a plaketini ve çiçeklerini vermek üzere Yüksel Başkanımızı buraya davet ediyorum. Bir beş dakikanızı daha alacağım. Lütfen biraz daha oturun.
Evet, gerçekten bir ziyafetti bizler için. Atatürk'ü her yönüyle son zamanlarda biz BAL-GÖÇ olarak her on Kasım'da bir yönüyle öne çıkarmaya çalışıyoruz. Geçen sene ana temamız Atatürk ve kadın idi. Bugün ise hocamız İlknur Hanım bize özetle Ulu Önder'in tüm özelliklerini yansıtmaya çalıştı. Ben izniniz olursa, tabii herkes duygu dolu, sizlerle küçük bir anımı paylaşmak istiyorum. Biz ülkemizde inanın dünyanın gerçekten örnek aldığı, dünyada zulüm yaşamış, esaret altında yaşamış ülkelere liderlik yapmış, örnek olmuş bir liderimizi anlatamıyoruz. Ama varın görün ki doğduğu topraklarda, annesinin babasının doğduğu topraklarda, Makedonya'da, biliyorsunuz Kocacık doğumludur annesi babası, Yörük Türkmenidir aile, Konya'dan göç eden bir ailedir. Ve ben Manastır'a ziyarete gittiğimde Atatürk'ün mezun olduğu askeri liseyi ziyaret ettim, müze haline getirilmiş. Çok duygulandım. Beni esas duygulandıran oradaki müzedeki sergilenen Atatürk'e ait eşyalar veya anılar değildi. Genç bir Makedon kadın beş altı yaşındaki oğluna Atatürk'ü anlatıyordu sevgili dostlar. Ben o yüzden çok teşekkür ediyorum. Koro üyelerimize de teşekkür ediyorum güzel sunum için. Ve en son şunu diyorum. Parayla pulla Mustafa filmleri çevirtebilirler. Ama nokta nokta o kişiler tarihteki çöplükteki yerini bulacaklardır diyorum. Saygılar.
Şimdi bir iki dakika tekrar izninizi istiyorum. Yanımız bizi şereflendiren siz çok değerli üyelerimiz olduğu gibi protokolden de biliyorsunuz usuldendir. Bizi şereflendiren dostlarımız var. Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Karlık Beyefendi burada. Nilüfer Belediye Başkan Vekilimiz Duygu Dursun Hanımefendi burada. Osman Gazi Belediye Başkan Vekilimiz İsmail Selimoğlu Beyefendi buradalar. Kurucu üyemiz bir önceki Konfederasyon Başkanı Zülkef abimiz burada. Devlet sanatçısı bizim her zaman meydan iftarımız Hafize ablamız burada. Devlet tiyatrocusu, elli yıllık bir sanat serüveni vardır kendisinin. Ben alkışlarım için teşekkür ediyorum. Ben diyorum ki buyurun hep beraber bu güzel gösteriyi bize sunanlara plaket ve çiçekleri beraber verelim.
Siz de bu vitamininizi, bu güzel vitamininizi, enerjinizi Atatürk'ten aldığınızı anladım. Daha ilk başta anladım.
Dedim ya, yapan güzel yapmış.
Ben şu arada bir şey söyleyeceğim sadece. İlknur Hanım'ın kitapları dışarıda, e, geliri yardım kurumlarına evet, e, gidiyor. Bu bilginizde olsun. Kitaplarınızı da okumanızı tavsiye ediyorum. Yani okumuş bir insan olarak tavsiye ediyorum. Evet, koro şefimiz Elvan Hanım'ın da e, plaket ve çiçeğini takdim ediyoruz.
Evet, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Karlık Karlık Bey.
Değerli dostlar, gerçekten e, anlat, anlatılması zor, duygu yüklü, muhteşem bir gece. Ben Sayın hocamızı da tebrik ediyorum. Tabii bu arada burada olmaması hasebiyle buraya katılmadığı için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Recep Altepe'nin sizlere sevgi ve saygılarını sunuyor. Böyle gecelerin devam etmesini canı gönülden istiyorum, arzu ediyorum ve devamını bekliyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.
Balgöç'ün değerli üyeleri, bu akşam burada bu kadar anlamlı bir günde burada böyle bir etkinliğe katılmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in sevgi ve selamlarını iletmek istiyorum. Bu akşam burada çok yoğun duygular yaşadık. Bize bu geceyi yaşatan Balgöç'e, Balgöç'ün kadın kollarına, Sayın Hocam İlknur Göktürk Kılıfçı'ya, çok değerli koromuza sonsuz teşekkürler ediyorum. Çok sağ olun.
Sayın Başkanım, değerli konuklar, Osman Gazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'ın saygı ve selamlarını sizlere iletiyorum. Muhteşem bir geceydi tek kelimeyle. Hocam teşekkür ediyoruz. Hocam sizlere de teşekkür ediyoruz. Ve Balgöç'e ve camiaya teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızı, yöre dernek başkanlarımızı davet ediyorum ben. Buyurun. Lütfen. Hasan, başka bir kişi gelirse. Evet, bir alkış rica ediyoruz herkese.
Evet, teşekkür ederim.
Hafize Hanım, bu kadar saat ayakta nasıl durdunuz diyor arkadaşlarımıza da.
Aldığım cevap Türk kadını.
Evet, Türk kadınıyız ve bir gün Atatürk için dururuz iki üç saat ayakta.